Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısı sonrası NATO ülkeleri Avrupa sınır hattında teyakkuzda. Kısa süre önce Türk F-16'larının katıldığı NATO Hava Polisliği devriyesine bu kez Hollanda Hava Kuvvetleri'nin bel kemiğini oluşturan 5. nesil savaş uçağı F-35 dahil oldu. Bu anları 10.000 feet yüksekte ölümsüzleştiren havacılık fotoğrafçısı Cem Doğut NTV'den Ahmet Örsoğlu'na konuştu.
Bu Ukrayna krizinden ya da savaşından artık sonra iyice bu uçuşlar ve oradaki müttefik uçak sayısı arttırıldı. Çünkü o bölgede de Baltık üstünde ciddi bir Rus hava şeyi var, faaliyeti var.
Uzun süre sonra ilk kez ABD teknolojisine sahip bir savaş uçağı Rus yapımı savaş uçakları ile birlikte uçtu. O anları ilk kez bir Türk fotoğrafçı ölümsüzleştirdi.
Baltık ülkelerinin mevcut işte Letonya, Litvanya, Estonya, bunların hava kuvvetleri kendi adlarına bir hava kuvvetleri maalesef yok. Yani küçük ülkeler oldukları için. Bunlar malumunuz NATO'ya da katıldılar. NATO'da onların hava sahasını korumasını müşterek olarak gerçekleştirmekte.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonrası bölgedeki NATO ülkeleri teyakkuza geçti. Bazı NATO üyeleri savaş uçaklarını Polonya'ya hava polisliği görevi için gönderdi. Türkiye'nin üretim programından çıkarıldığı ABD yapımı F-35 savaş uçakları ise görevin vurucu gücünü oluşturdu. Havacılık fotoğrafçısı Cem Doğut o uçakları yakından görüntüledi.
Hem Hollanda F-35'leri, işte Polonya F-16'ları, gene Polonya MiG-29'ları, Litvanya'da konuştuğu olan Fransız Hava Kuvvetleri'ne ait Rafale uçakları geldi.
F-35 savaş uçaklarının daha önce F-22 Raptor'lar aynı görevde bulunmuşlardı. Bu uçakların Rus sınırında devriye görevinde bulunması Rusya için caydırıcı bir güç olabilir mi?
Müttefiklerin en kıymetli, en değerli, işte en güçlü uçakların o bölgede bulunması Rusya'ya verilmiş aslında bir mesaj doğal olarak.
Cem Doğut'un ölümsüzleştirdiği Polonya Hava Kuvvetleri'nin MiG-29'ları yakında yeni bir göreve de katılabilir.
Polonya elindeki MiG-29'ların bir kısmını Ukrayna'ya bağışlamaya açıkladı, bağışlayacağını açıkladı. Belki de bugün fotoğrafını çektiğimiz o uçakların bir kısmı yarın öbür gün ya da ilerleyen dönemlerde Ukrayna Hava Kuvvetleri'nde uçacak.